Merhaba, Koza'ya hoş geldin. Yogaya Başlangıç serisinin on birinci gününde bugün denge pozlarının üzerinde çalışacağımız bir akış yapacağız. Hazır hissettiğinde kendini rahat bir oturuşa yerleştir. Gözlerini kapat. Bedenini gevşet. Duruşun dik. Bedenin rahat olsun. Dikkati nefeslerine yönlendir. Alıp verdiğin nefeslerin bedenine kattığı hareketleri fark etmeye başla. Havanın burnundan içeriye girişini fark et. Burnundan yeniden ısınarak ayrılışını hisset. Bir yandan bu nefesler derinleşsin, süreleri uzasın. Her nefesin bir öncekinden biraz daha derin, biraz daha uzun. Nefeslerini bilinçli bir şekilde güçlendir ve kendini bu uzun nefeslere alıştır. Nefesler pratiğin boyunca bu sakinlikle akmayı sürdürsün. Hazır hissettiğinde yavaşça kırpıştırarak gözlerini aç. Gövdeni sağa doğru çevir. Sol eli sağ dizin dışında yerleştir. Sağ elin bedenin arkasında ikinci bir omurga gibi gövdeni dikleştirsin. Başın tepesinden yukarıya doğru uza. Nefes verişinle beraber yapabildiğince gövdeni sağdan geriye doğru çevir. Döndüğün yerde kal. Aldığın nefesle dikleş. Nefes verişinle biraz daha gövdeni sağdan geriye döndürmeyi dene. Bir nefes daha al, uza. Nefes verişinle biraz daha çevril. Yavaşça ortaya doğru dön. Aynısını diğer taraf için yap. Bu sefer sağ elin sol dizin dışında, sol elin bedenin arkasında. Nefes alışınla dikleş. Nefes verirken çevrilip bu sefer de sol omzun üstünden geriye doğru bak. Al, uza başının tepesinden. Nefes verişinle beraber biraz daha çevril. Bir nefes daha alışınla uza. Nefes verişinle soldan biraz daha geriye doğru dönmeyi dene.
Tekrar merkeze doğru dön. Sırtın dik kalsın, elleri başın arkasına getir. Dirsekleri önde bir araya doğru toparla. Ellerin nazik bir itişle çeneni göğsüne doğru yaklaştırsın. Sırtın dik kalmayı sürdürürken başın ellerin desteğiyle göğsüne yaklaşıyor. Boynun arkasındaki bu açılma hissini derinleştirmek istersen başını geriye, ellerine doğru itebilirsin. Yavaşça başını serbest bırak. Ellerin bedenin arkasında ör şöyle kollarını düzleştir. Yumruklarını yapabildiğince geriye ve yukarıya doğru uzat. Göğsünü yukarıya doğru aç. Başını geriye doğru bırak. Kollarını rahatlat. Kendini dört ayağa, ellerin ve dizlerin üzerine doğru getir. Eller omuzlarının altında, dizlerse kalçanın altında olsun. Nefesini alırken kuyruğunu yukarıya doğru çevir, karnını bırak, göğsünü yukarıya doğru döndür, çeneni yükselt. Nefesini verirken kuyruğunu içeri doğru yuvarla. Yeri itip sırtı güçlü bir şekilde doldur ve çeneni göğsüne doğru yaklaştır. Aldığın nefesle kalça yukarıya doğru dönsün. Karnını yumuşat, göğsünü yukarıya doğru çevir, başını yukarıya doğru kaldır. Nefes verirken kuyruğu içeri yuvarla. Yeri güçlü bir şekilde itip çeneni göğsüne doğru getir. Nefes alırken kuyruktan boynuna bir dalga gibi yayılsın bu açılma hissi. Nefes verirken yine aynı şekilde yeri it. Yapabildiğince küreklerin arasını doldurmayı dene. Tekrar kuyruğu yukarıya doğru çevir ve karşıya doğru bak. Bakışını karşıda sabitle. Kaburgalarını içeriye doğru al, kuyruğunu içeri doğru yuvarla. Sağ kolunu öne doğru uzat. Sol bacağını geriye doğru uzat. Ayak parmakları matta takılı kalabilir. Eğer dengen rahatsa sol bacağı güçlü bir şekilde yükseltebilirsin. Karnını aktif tutarak kaburgaları içeriye doğru toplamaya devam et. Ve bu aktifliği korurken kolu ve bacağı yapabildiğince yükselt. Tut burada üç, iki, yavaşça sağ elini yere indir. Sağ dizini yere indir. Yeniden karşıya doğru bak. Kuyruğu ve göğüs kafesini içeriye doğru yuvarla. Sol kolu öne doğru uzat. Sağ bacağı geriye doğru uzat. Ayak parmak kökü matta takılı kalabilir. Ya da dengen rahatsa sağ bacağı yükseltebilirsin. Yeniden kal. Dikkatin karnı aktif tutarken kol ve bacağı biraz daha yükseltmeye çalışmakta olsun.
Yavaşça sol elini yere getir. Sağ dizi yere getir. Yere itip kuyruğu içeri yuvarla. Şöyle bir sırtını kamburlaştır. Sadece boynu ileriye doğru uzat. Sol bacağını aktif tut. Sağ bacağı solun yanına geriye gönder. El ve ayaklarının yerini değiştirmeden dizlerini bük. Kuyruğu yukarıya doğru çevir. Ellerle kendini geriye, üst bacaklarına doğru it. Göğsün üst bacaklarına doğru yaklaşırken bir yandan kuyruğun da yukarıya doğru uzasın. Ellerin güçlü itişi omuzlarını kulaklarına yaklaştırıyor. O kuvvetle yere it ve bu uzunluğu koru omurgandaki topuğun birini yere yaklaştır. Sonrasında diğerini yere yaklaştır. Bir yandan ellerin seni üst bacaklarına güçlü bir şekilde iterken her seferinde bir bacağın yere doğru uzuyor. Açılma hissi kalflarında. Ve burada sabit kal. Dizlerin hafif yumuşak kalabilir. Sağ bacağını yukarıya doğru uzat. Dizini bük. Topuğu kalçana doğru çek. Dizini karnına doğru toparla. Göğsüne yakın tutmayı sürdür. Omuzları el bileklerin üzerine doğru taşı. Sağ ayağını getir. Sağ elin içinde önde yere yerleştir. Ellerin parmak uçlarına yüksel. Göğsünü uzun tutarken kalçanı aşağı doğru salındırmaya başla. Burada sabit kal. Sol dizi uzatarak yere doğru indir. Göğsün uzun kalsın. Kalçanı aşağı basmayı sürdürürken sol dizi bük, topuğu kalçana doğru çek. Göğsün uzun. Ayağını arkada yere bırak. Ellerin bulunduğu yeri değiştirmeden sağ ayak parmaklarını kendine doğru çekerek yapabildiğince sağ bacağı düzleştirmeyi dene. Sağ dizini bük. Kalçanı aşağı bas, göğsü aç. Sol topuğun kalçana gelsin. Sol ayağını arkada yere yerleştir. Yapabildiğince sağ bacağı düzleştirmeyi dene. Sağ dizini bük. Kalçanı aşağı bas, göğsü aç. Sol topuğu kalçana doğru çek. Sol ayağını yere bırak. Yapabildiğince sağ bacağı düzleştir. Sağ dizini bük. Göğsünü yukarıya doğru uzat. Ellerle bir adım daha ileriye doğru yürü. Sol dizi yerden kaldır. Ağırlığı öne doğru taşı. Sağ bacağın üzerine doğru yüksel. Burada bacağın üzerine yükseldiğinde ellerin yere ulaşmıyorsa, bacağın düzken, ellerin altına bir destek alarak gövdeyi biraz yükseltebilirsin. Ya da sağ dizini biraz bükülü tutabilirsin. Hangisi beden için daha uygunsa. Sol bacağı aktif bir şekilde hem yükselt hem de kalçalarını hizala. Göğsünü karşıya doğru aç. Sol dizi bük, ayağını point yap, sırtını kamburlaştır, dizinle burnunu buluştur. Sol bacağı geriye uzat, göğsünü karşıya doğru aç.
Sol dizi bük. Dizi burnuna doğru çek, sırtını yuvarlarken. Son bir tane daha. Sol bacağı geriye doğru uzat. Göğsünü karşıya doğru aç. Sol dizini bük. Sırtı kamburlaştırırken dizini burnuna doğru çek. Sağ dizi büküp biraz yumuşat. Yavaşça kontrollü bir şekilde sağ bacağın üzerine doğru yüksel. Sağ bacağın üzerinde dengeye gel. Sol dizi kendine taşırken iki elinle sol bacağını kavra. Bakışını karşıda bir yere sabitle. Sabit bir noktaya doğru bak. Burada dikkatin sağ ayak bileğinin sabitliğinde, yere basışındaki sabitliğinde olsun. Eğer burada dengen iyiyse sağ elini beline getir. Eğer dengen iyiyse sol elini beline getir. Sol hip fleksörlerinin gücünü kullanarak dizini karnına doğru çek. Yavaşça sol dizini yana doğru aç. Ayak tabanını sağ iç bacağına yerleştir. Eğer bu yükseklikteyken dengeni korumak senin için zorsa ayak tabanını, sol ayak tabanını sağ kaval kemiğin içine de getirebilirsin. Hangisi senin için daha uygulanabilirse. Yerleştirdiğin yerde kal. Bakışını yeniden karşıda bir noktada sabitle. Eğer dengen rahatsa kolları yukarıya doğru kaldır. Hatta avuç içlerini bir arada buluşturabilirsin. İyice yukarıya doğru uza ellerini. Ağaç pozu kal. üç, iki, yavaşça elleri serbest bırak. Kollarını rahatlat. Sol dizini yeniden karnına doğru çek. Sağ dizini bükerek yumuşat. Gövdeyi yere paralel hale getirirken sol bacağını geriye doğru uzat. Az önce yaptığımız poz gibi ama bu sefer ellerin yerde değil. İki asis kemiğin yeri göstersin, yere paralel kalsın. Göğsünü sanki geriye eğilme yapar gibi yukarı doğru çevir. Arkadaki bacağın ve gövden yere paralel kal. üç, iki, bir. Yavaşça öndeki dizi bük. Elleri önde yere koy. Arkadaki ayağınla geriye büyük bir adım at. Avuçlarını yere güçlü itip kendini aşağı bakan köpeğine doğru gönder. Aşağı bakan köpeğine yerleş. Topuklarını yükselt. Omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşı, sırtı kamburlaştırarak dizlerini bükerek yere koy. Kuyruğunu yukarıya doğru çevir, göğsü yukarıya doğru aç. Omuzlarını yapabildiğince el bileklerinin daha da ilerisine doğru taşı. Dirseklerini büküp göğsünü ve çeneni yere koy. Ayaklarının üstünü yere ser. Kendini alt kaburgalarına kadar yükselt. Bir kobra. Ayaklarını mata bas. Kalçan geriye yukarıya, aşağıya bakan köpeğine doğru yerleş.
Sol bacağını yukarı kaldır bu sefer. Dizini bük, topuğu kalçana doğru çek. Dizini karnına doğru toparla. Göğsüne yakınlığını korurken sırtı kamburlaştırıp omuzları el bileklerinin üzerine doğru götür. Sol el, sol ayağını getir, sol elin içinde önde yere yerleştir. Ellerin parmak uçlarına yüksel. Sağ bacağını güçlü tut. Göğsünü şöyle bir yukarıya doğru aç. Kalçanı aşağı doğru salındırmaya başla güçlü bir şekilde. Sağ bacağın güçlü. Her seferinde bu salınımlarla beraber yere doğru yaklaşıyor. Burada sabit kal. Sağ dizi bük ve uzatarak yere doğru indir. Sağ topuğunu kalçana doğru çek. Ayağı arkada yere bas. Ellerin bulunduğu yeri değiştirmeden sol ayak bileğini bük, ayak parmaklarını kendine doğru çekerken sol bacağı düzleştirmeyi dene. Sol dizi bük, ayağını yere getir. Sağ topuğu kalçana doğru çek. Göğsün uzun kalsın. Sağ ayağı rahatlat. Sol bacağını düzleştirip katlan. Son bir tane daha. Sol dizi bük, ayağın yere gelsin. Sağ topuğunu kalçana doğru çek. Sağ ayağı yere bırak. Sol bacağını düzleştir. Sol dizini bük. Elleri biraz daha ileriye doğru taşı. Sağ bacağını yükselt yerden. Ağırlığı öne doğru aktararak sol bacağın üzerinde dengeye gel. Ellerin altına yeniden, eğer bacağın düzken yere yaklaşamıyorsan bir yükselti alabilirsin ya da sol dizini bükebilirsin. Eğer ellerin yere geliyorsa bacağın düzken sol bacağı düz bir şekilde aktif tut. Göğsünü karşıya doğru aç. Sağ bacağın güçlü bir şekilde hem geriye hem yukarıya doğru uzat. Sağ dizini bük.
Buruna doğru çek, sırtı yuvarla. Sağ bacağını geriye uzat.
Göğsünü aç, karşıya doğru bak. Sağ dizini bük.
Buruna doğru çek, sırtını kamburlaştır.
Yeniden sağ bacağını geriye doğru uzat. Göğsünü aç, karşıya doğru bak. Sağ dizini buruna doğru çek.
Sol dizini hafifçe yumuşat. Sağ dizini göğsüne yakın tutmaya devam ederken
sol bacağın üzerine dengeye gel. İki elini sağ dizine sarıl. Önce şöyle bir gövdeyi dikleştir. Bakışını karşıda bir yerde sabitle. Bu dengeni kolaylaştıracak. Sol ayağının basışına getir dikkatini. Yapabildiğince stabil kalmaya, özellikle ayak bileğinin stabil kalmasına odaklan. Rahatsa dengen, sol elini beline getir. Rahatsan sağ elini beline getir. Sağ bacağının gücünü kullanarak iyice yukarıya doğru çek. Kal üç.
iki. Yavaşça sağ elinle ayak bileğinden tut. Ayağın tabanını yapabiliyorsan uyluğun, yapabiliyorsan kaval kemiğin içine getir. Hangisi senin için daha uygulanabilirse. Sağ dizi dışarıya doğru it. Dengen rahatsa kolları yukarı doğru kaldır. Elleri yukarıda ör. Ellerini yapabildiğince yukarıya doğru uza. Tut. üç, iki, bir. Yavaşça kollarını rahatlat. Sağ dizini önce karnına doğru çek. Sol dizini biraz bükerek yumuşat. Gövdeyi yere paralel hale getirirken sağ bacağını da geriye doğru uzat. Yine kalçalarının hizasını bozma. İki kalçan hizalı kalmayı sürdürsün. Göğsünü uzun tut. Sağ bacağını aktif tut. Kal burada. üç, iki, bir. Öndeki dizini bük. Ellerini önde yere yerleştir. Arkadaki ayağınla geriye büyük bir adım at. Ve yeniden
aşağıya bakan köpeğine doğru yerleş. Omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşı, sopaya gel.
Dizlerini bükerek yere koy. Kuyruğu yukarıya doğru çevir. Göğsünü iyice ileriye doğru uza. Dirsekleri büküp göğsünü ellerin arasına, çeneni yere indir. Ayaklarının üstünü yere ser. Elini alt kaburgalarına kadar yükselt bir kobra yap. Buradan da bu sefer
kalçan geriye, topuklarına çocuk pozuna doğru yerleş. Şöyle bir rahatlık bul burada. Derin bir nefes al. Ağzından boşalt. Nefeslerin yumuşasın. Sakinleşsin. Kendini önce bir oturuşa,
oradan da sırt üstü uzanma pozisyonuna getir. Dizlerini büküp ayak tabanlarını yere yerleştir. Ayakların arası bir beş altı parmak mesafe genişliğinde, kalça genişliğinde olsun. Kolların bedenin iki yanında yerde. Kalçanı sık, ayakların gücüyle yeri it. Şöyle bir göğsünü yukarıya doğru kaldır. Teker teker arka kollarına dönerek elleri bedenin altında ör. Kolların dışını yere güçlü bir şekilde it ve göğsünü yükselt. Çeneni göğsünden uzaklaştır. Kal burada. Beş uzun nefes. Her seferinde kalçanı ve göğsünü daha da yukarıda tutmayı dene.
Ellerini çöz. Sırtın arkasından başlayarak omurlarını teker teker yere doğru ser. Ayak tabanlarını birleştirip dizlerini iki yana doğru aç. Şöyle belini bir rahatlat. Yavaşça dizlerini karnına doğru çekerek bacaklarını sarıl. Sağ ayak bileğini getir. Sol bacağın üzerine yerleştir. Sağ dizi şöyle dışarıya doğru it. Sağ kolunla içeriden iki bacağın arasından, sol kolunla ise dışarıdan gelip sol bacağına sarıl. Omuzlarını rahatlat. Sağ dizi dışarıya doğru it. Şöyle bir nefes al. Nefes verirken sağ kaval kemiğini bedenin izin verdiğince göğsüne yaklaştır. Karnını yumuşat. Nefesini verirken biraz daha bacağını kendine doğru çek. Sağ kalçanda tatlı bir açılma hissi var. Yavaşça ellerini çöz ve bacak değiştir. Sol ayak bileğini sağ dizin üstüne al. Sol dizi dışarıya doğru it. Sol kolunu aradan, sağ kolunu dışarıdan geçir. Sağ bacağına sarıl. Kuyruğunu yerde tutarken yapabildiğince sol kaval kemiğini bu sefer göğsüne yaklaştır. Şöyle bir nefes al. Nefesini verirken kaval kemiğin biraz daha göğsüne doğru yaklaşsın. Yavaşça ellerini çöz. İki dizini birleştir. Dizlerini bir arada sağda yere devir. Sağ elin bacaklarının üzerinden desteklesin. Sol kolunu solda yana aç, yere koy. Sol avucunu yere bas. Şöyle bir nefesini al. Nefesini verirken sırtını solda biraz daha yere getirmeye çalış. Karnı yumuşat. Nefes verişini vurgun derinleşsin. Önce ortaya doğru dön. Aynısını diğer taraf için yap. Bu sefer dizleri sola doğru devir. Gövdeni sağa doğru çevir. Şöyle bir nefesini al. Nefesini verirken sırtını sağda yere getirmeye çalış bu sefer. Karnı yumuşat. Nefes alışınla nefes verişinde sırtın biraz daha sağda yere yaklaşsın. Yeniden ortaya doğru dön. Bacaklarına şöyle son bir kez sarıl. Ve Şavasana için tamamen uzan. Kendini bir süre hareket etme ihtiyacı hissetmeyeceğin bir biçimde matına yerleştir.
Bir bak konforun için yapıp değiştirebileceğin herhangi bir şey varsa son bir kez onu da yap. Sonra da tamamen bırak. Şavasana'da dilediğin kadar kal. Benimle bu pratiğe eşlik ettiğin için teşekkürlerimle. Namaste.